Açtım. Evet arkadaşlar.
Ben girdim.
Yeni bölümden hepinize merhaba. Dur.
Yürü. Evet arkadaşlar, bu arada bu tek bölüm olacak. Yani bilelim bugün ne zaman yayınlarsa ikisini bir yayınla kanka.
Tamam. Tek bölüm arka. Lan!
Ben tam bir malım. <laughs> Orada merdiven yaptık o kadar.
Sen niye atladın mesela?
Merdiven yaptım ama gidip atlıyorum.
Oğlum orayı nereden buldun?
Netherite bulabilir miyiz lan?
Kanka yemin ederim normal yer buldum. Normal yer buldum. Vallahi mantar orman falan var. Normal yer buldum. Öyle şey değil, gel. Ama TP yoktu ya. Ah, ölüyorum.
Dur, dur nereden gittin?
Ölüyorum vallahi ölüyorum. Benim.
Yakınlarda sesin geliyor.
Ölüyorum vallahi ölüyorum kanka. Yardım et ya. Kanka burayı kaybetmek istemiyorum. Oh.
Oğlum neredesin?
Aha vallahi şey buldum. Bir dakika. Aa buradayım bak, gel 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 arkana.
Lan lava atladım.
Arkana baksaydın. Ya. Ya.
Dur bulacağız orayı.
Kanka sen tekrardan aynı yerine gel, ben oradayım. Senin daha demin atladığın yerin tam oradayım. Yanlışlıkla atladın.
Ben orada yol olduğunu sandım.
Kanka çünkü önünü göremiyorsun ya.
Yokmuş.
Önünü göremiyorsun. Seni bekliyorum.
Tamam bekle. Abi en ufak düşmede hasar alıyorsun.
Asistim geldi ha gel. Gel.
Senin canın kaç? Ya Gast.
Hocam. Bismillah hadi. Kanka. Bak vallahi ben şu gazla başa çıkmak istemiyorum ya. Başa çıkamayacağım.
Gast sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Gaz gözükmüyor.
Lan yürü git.
Neyse.
Ya hocam zombi buraya kadar gelme ya.
Ha. Gaz nerede? Sesi geliyor ama ateş falan etmiyor. Altta lava aslında.
Aa. Geliyorsunuz mu lan?
Kanka Ghast'tan geliyor.
Oğlum ben buradan nasıl?
Hı. Aa, geldim. Vallahi öldüm. Vallahi öleceğim. Ben yanlışlıkla uçtum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Acil gelmem, gitmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tek bölüm olacak. Bilerek öyle yapıyorum çünkü ben videoları az çekiyorum.
Ya oğlum az kalsın düşüyordum lan.
Bismillah. Kanka neredesin?
O şeydeyim zaten senin olduğun yerde.
Neredesin? Ben niye körüm lan? Ben şuradan mı gitmiştim ya? Evet buradan gitmiştim.
Evet doğru gidiyorsun.
Ay geldim.
Doğru doğru gidiyorsun. Hadi.
Ben oraya ne yapayım?
Evet doğrusun. Evet bak buradan. Ama yan da demedim.
Üfle kanka, üfle üfle üfle.
Gel üfleyeyim.
Son nefesinde söndü çocuğun. Tamam.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Tamam tamam. Ne oldu?
Ne oldu?
Birazdan kapat diyor da. Kanka buradan nasıl gideceğiz biz ya?
Neredesin oğlum sen?
Kanka buraya atlamam yok mu bir de?
Oğlum neredesin sen? Aha altın. Altı boşluk.
Yemin et. Ya ben niye ölüp duruyorum arkadaşlar? Bir hafta. Kanka şu geliyor.
Kanka geleceksin mi? Sende blok var mı bu arada?
8 tane netherrack var.
Bir dakika ben Google'a yazacağım Netherite nerede çıkar diye. Kaçıncı koordinatta çıkar diye.
Kanka netherrack değil de bizim başka şeyler var.
Ha. Altın. Kanka keşke buradakiler altın parçacığı olmasın. Lan. Kanka endermenlerin olduğu biyomu buldum. Kanka.
Hı.
Endermenlerin olduğu biyomu buldum.
Anan.
Oğlum buradaki bloklar çok değişik. Ya neyse benim senin yanına gelmem lazım.
Kanka. F3.
Kanka acil yemek lazım, yarım kalp.
Oğlum biz 55. yükseklikteyiz. 15'e inmemiz gerekiyor.
Kanka ben seni bulamıyorum ki. Kanka neredesin?
Çünkü ben de neredeyim onu da bilmiyorum. Hayır Gast. Gast yürü git.
O Gast'ın orada mısın?
Gast yürü git ha. Gel buraya. Buraya gel. Havuç havuç getir. Sana. Havuç getirsene kanka.
Kanka vallahi artık geldim. Şuradan gitmiyor muyduk?
Havuç getirseydin havuçlu olta yapsaydık.
Tamam yapardık, bir dakika dur. Eminim kafayı yiyeceğim. Burada inmemem lazım.
Oğlum ben öleceğim. Kanka öl, şeyde buluşalım.
Tamam.
Normal dünyada. Gel. Gel. Kanka bak.
Bakayım gidelim.
Beni takip etsen tamam mı?
Tamam.
Hadi. Gel.
Evet arkadaşlar bu arada. Gidiyoruz. Ama bak bizim Fashion, Fortnite bir şeyler
Gel. Bak şimdi biz şu anda kaçıncı yükseklikteyiz?
bak.
103. Tamam gel. Gel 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 gel. 15. Katmana inme. 15. Yüksekliğe inmemiz gerekiyor. Gel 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 gel. Üfle üfle.
Oğlum harbiden söndü lan.
Oğlum daha hızlı söndü bu arada.
Buradan kassak sıkıntı olur mu bakalım hemen.
Kanka lava düşeriz, lava düşeriz, lava düşeriz.
Olmaz. Olur. Fark ettim.
Kanka çünkü altımız lav bak.
Abi lav olmayan bir yer var mı ki?
Kanka. Bak birbirimizi kaybetmeyelim ben. Etrafta Fortnite, Bastion falan filan arıyorum.
Oğlum netherite bulmaya çalışıyoruz.
Oğlum neden? Neyse hadi.
Netherite bulalım.
Bende demirci şeyi var zaten. Yaparız.
Kanka videoyu durdursana bak. Durdurup başlatmanın yanında bir tane şey var.
Tamam. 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 Yok kanka bende yok o. Bende yok. Kaç kere söyleyeceğim. Bende yok.
Tamam. Kapatıyor mu?
Yok. Arkadaşlar videoyu bitirelim ya. Gel Can, videoyu bitirelim. Sonra biz biraz kasılalım böyle arayalım. Eğer bulamazsak böyle bir şey alamazsak ben kapatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kapattın mı?
Kapat.